Evet sevgili arkadaşlar, yirmi birinci dersimize geldiniz. Hoş geldiniz. Burada eşeysiz üremeden bahsedeceğiz arkadaşlar. Eşeysiz üreme genel itibarıyla mitoz temeline dayanan, e, ata bireylere birebir benzeyen canlıların e, meydana geldiği üreme şekli. Temeli mitoz bölünmeye dayanır diyoruz ama bunun bir istisnası var. Bakteri ve arkeler dediğimiz prokaryot domaininde temeli mitoza dayanmıyor. Temeli binary fission denilen basit ikiye bölünmeye dayanıyor. Lütfen öyle bilelim arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Temeli mitoza dayanıyor ama ökaryot için prokaryotlarda temeli mitoza dayanmaz. Kalıtsal yapı açısından ata bireye birebir benzeyen canlılar oluştuğu için kalıtsal çeşitliliği gerçekleşmez. Var olan iyi özelliklerde, var olan kötü özelliklerde aynı şekilde yavrulara aktarılır. İyi özelliklerin aynı şekilde aktarılması avantaj, kötü özelliklerin aynı şekilde aktarılması dezavantaj olur. Bu sebeple eşeysiz üreme yapan canlılar çevresel koşullara, değişen çevre koşullarına uyum sağlamada zorlanırlar. Bu yüzden hiçbir canlı sadece eşeysiz üreme yaparak hayatını sürdüremez. Tür yüzyıllar boyunca binlerce yıl yaşayamaz. Niye? E, nesli tükenir. Ama her canlı e, türü bir şekilde eşeysiz üreme dışında kalıtsal yapısını değiştirecek üreme şekilleri veya buna benzer şeyler yapabilir. Mesela bazıları eşeyli üreme yapar, bazıları da eşeyli üreme olmasa da kalıtsal yapısını değiştirecek transdüksiyon, transformasyon, konjügasyon gibi olaylar yapar. Hatta mutasyon gerçekleşebilir arkadaşlar. Eşeysiz üreme çeşitlerine baktığımızda kimler var? Bölünerek üreme, tomurcuklama üreme, rejenerasyon üreme, sporlu üreme, partenogenez ve vejetatif üreme diyebiliriz. Bölünerek üreme ile başlayalım arkadaşlar. Bölünerek üreme bir hücreli canlılarda görülür diyoruz arkadaşlar. Bunlardan amip, öglena, kalemimize amip, öglena ve paramesyum ökaryot olduğu için amip, öglena ve paramesyumdaki olay gençler e, mitoz bölünme temeline dayanır. Ancak bakteri ve arkedeki arkadaşlar mitoz bölünme temeline değil basit ikiye bölünme temeline dayanır. Bölünerek üreme çok hızlı gerçekleşen bir üremedir. Üreme şeklinin en basiti, en e, arkadaşlar temel düzeyde gerçekleşeni ve en hızlı gerçekleşenidir diyebiliriz. Tomurcuklanma ile üreme hidra gibi bazı sölenterlerde arkadaşlar, yani hayvanlarda, bira mayası gibi bazı mantarlarda, süngerlerde, hayvansal organizmalarda yine süngerlerde de görülebilen bir üreme çeşididir. Burada canlıdan ya bir e, vücut çıkıntısı veya hücresel bir çıkıntı gerçekleşir. Bu çıkıntıya tomurcuk denir. Bu çıkıntıya ne gönderilir arkadaşlar? E, çekirdeğin, eşlenmiş çekirdeğin bir tanesi gönderilir ve bu şekilde yeni bir canlı oluşur arkadaşlar. Bu oluşan tomurcuk ata canlıya bağlı yaşarsa koloni oluşur. Serbestte yaşayabilir. Rejenerasyon üreme hayvansal organizmalara özgü bir üreme çeşididir.
İşte yassı solucan, yuvarlak solucan, toprak solucanı, deniz yıldızı gibi canlılarda görülüyor rejenerasyon üreme. Tekrar ediyorum, hayvansal organizmalara özgüdür. Canlının kopan veya parçalanan kısımlarının hem kendini tamamlaması hem de kopan veya parçalanan kısımlarından yeni canlı oluşmasıyla gerçekleşir. Bu yüzden kopan, parçalanan yerin, eksik kalan yerin kendini yenilemesi sadece rejenerasyondur. Ama kopan parça kendini yenileyerek yeni bir canlı meydana getiriyorsa buna rejenerasyon denir. Canlıdan ayrılan vücut parçası kendini tamamlayarak yeni bir birey oluşmasını sağlar. Ama bakın vücut parçası oluşturması sağlar. Yani mesela kertenkelenin kopan kuyruğundan yeni kertenkele meydana gelmediği için kertenkelenin üremesine rejenerasyon üreme diyemiyoruz. Ama arkadaşlar e, rejenerasyon diyebiliyoruz. Niye? Kendi yenilemiştir. Mesela insanda dahi rejenerasyon vardır. Karaciğerimizin kendi yenilemesi, yaralanan derimizin kendisini yenilemesi, bunlar hep nedir? Rejenerasyondur. Rejenerasyon yeteneği canlının gelişmişiyle de ters orantılıdır. Özellikle hayvansal organizmalarda canlı gelişmişliği arttıkça rejenerasyon yeteneği sekteye uğrar ve azalır arkadaşlar. Toprak solucanında sistem düzeyinde bir rejenerasyon vardır ve bu üreme biçimidir arkadaşlar. Kertenkelede organ düzeyinde bir rejenerasyon vardır arkadaşlar. Kuyruk yenilenir. Yine insanda karaciğer organ düzeyinde bir rejenerasyondur. Yine insanda arkadaşlar derinin yenilenmesi doku düzeyinde bir rejenerasyondur. Doku düzeyinde, organ düzeyinde rejenerasyonlar üreme sayılmıyor arkadaşlar. Canlı geliştikçe de rejenerasyon yetenekleri azalıyor. Hatta oksalatlarda kafa bile yenilenebiliyor arkadaşlar. Sporlu üremeye geldik. Spor bir üreme hücresi değildir ama en kromozomlu bir hücredir spor. Ee, kalın bir çeperi vardır. Hatta çift katlı bir çeperi vardır ve çevre koşullarına dayanıklı bir yapıdır ve uygun ortamlarda çimlenerek yeni bireylerin oluşmasını sağlar. Ama tekrar ediyorum, bir üreme çeşidi, üreme hücresi değildir. Spor mayoz ve mitoz bölünmelerle meydana gelebilir. Mantarlarda mitozla, e, işte bitkilerde ise mayoz bölünmeyle meydana gelebilir arkadaşlar spor. Oluşan spor hücrelerinden sonra meydana gelen kısımlar mitozla gerçekleşen eşeysiz üreme çeşididir. Yani e, sporun oluşumu kısmı bizi pek ilgilendirmiyor ki zaten mayoz bölünme tek başına eşeyli üremeye hitap etmez. Eşeyli üreme olması için döllenme şartı vardır. O yüzden e, eşeyli üremede mayoz demek çok doğru bir ifade değil. Döllenme dememiz lazım. Çünkü mayoz tek başına eşeyli üremeye sebep olmuyor arkadaşlar. Geldik partenogeneze. Partenogenezde döllenmemiş yumurtadan yeni bir canlı meydana gelmesi veya erkeğe ihtiyaç duyulmaksızın dişi canlıdan yeni bir canlı meydana gelmesine biz partenogenez diyoruz. Bal arısı su, pe, e, su perileri, su pireleri, karıncalar gibi canlılarda e, nedir? Arkadaşlar haploid partenogenez vardır. Yani oluşan yumurtadan yeni bir canlı meydana gelir. Ama kertenkelelerde, işte kamçı kuyruk kertenkelelerde görülen ise diploid partenogenezdir. Kamçı kuyruk kertenkelelerde yumurta ile kutup hücrelerinden biri kaynaşarak iki en kromozomlu dişi bir canlı meydana getirir arkadaşlar. Burada partenogenez kısmı sadece kraliçe arıdan erkek arı oluşumu kısmıdır. Yani burada mitoz gerçekleşir ve bu olaya partenogenez denir. Burada oluşan erkek arının arkadaşlar e, oluşumu eşeysiz üremedir. Ama erkek arıyı meydana getiren yumurtalar mayoz bölünmeyle oluştuğu için arkadaşlar oluşan bütün erkek arılar aynı genetik yapıda diyemezsiniz. Çünkü oluşan erkek arılar farklı farklı e, en kromozomlu hücrelerden meydana geldiği için burada bahsettiğimiz kısım yumurtadan sonra üreme kısmı arkadaşlar. Ama burada arılarda e, işçi arının ve kraliçe arının oluşumu eşeyli üremeye girer. İşçi arı ve kraliçe arının üremesi eşeyli üremeye girer. Niye hocam? Çünkü döllenme gerçekleşir. Erkek arıdan gelen spermle kraliçe arıdan gelen yumurtanın döllenmesi oluşan larva beslenmeye bağlı durumlarda kraliçe arı ve işçi arı oluşturur. Çiçek tozuyla beslendiğinde işçi arıyı, arı sütüyle beslendiğinde kraliçe arıyı oluşur. Kraliçe ve işçi arı da dişidir ama tekrar eşeyli üremeyle meydana gelmiştir. Burada bilmemiz gereken bir mevzu da erkek arıdan sperm oluşumudur. Sperm en kromozomlu, erkek arı da en kromozomlu olduğu için erkek arıdan sperm dediğimiz gametlerin oluşumu mitoz bölünmeyidir. Demek ki gamet oluşumu zaman zaman bazı canlılarda mitozla gerçekleşebiliyormuş. Geldik vejetatif üremeye. Vejetatif üreme yüksek yapılı bitkilerde görülen bir üreme çeşididir arkadaşlar. Bitkinin herhangi bir organının kök, gövde, yaprak gibi organının farklılaşmasıyla yeni bir bitki meydana gelmesi olayıdır. Çeşitleri vardır. Mesela sürünücü gövde, stolon gövdeli üreme çilek bitkisine görülür. Çilek bitkisinin gövdesi arkadaşlar toprağa paralel ilerler. Toprağa değdiği yerden yeni çilek bitkisi çıkar. Rizom gövdeli üreme ayrık otunda var. Zannedersem yer elmasında var. Yok, yer elmasında yumru gövdeli üreme var. Ayrık otu nedir? Rizom gövde biraz aslında yumru gövdeyi andırıyor ama gövde arkadaşlar e, yumru gövdeki gibi düz değildir. Gövde daha böyle arkadaşlar alabula böyle yamuk yumuktur. E, zencefilde de buna benzer bir durum var yine. Yumru gövde patates ve yer elmasında var arkadaşlar. Nedir? Burada yine e, şöyle gözlerden oluşan, içerisinde gözler bulunan gövdeden yeni bitkilerin oluşmasıdır. Arkadaşlar çelikle üreme nedir? İşte e, kimlerde görülür? O ağacın adı neydi? Söğüt arkadaşlar. Söğüt de var. Ee, başka kimdi? Ee, başka hangi ağaçlarda var? Ya birçok bitkide var. Ağacı geçtik de var. Kavak ağacında var. Ee, elma, armut, e, erik, şeftali gibi bitkilerde çelik üreme yapılabilir. Bitkinin dalından çimlendirme ile yeni bitki elde edilebilir. Yine yapraklarından elde edilir. Mesela e, menekşenin yaprağından yeni bir menekşe elde etmek de yine çelikli üremeye girer. Daldırma ile üreme nedir arkadaşlar? Bitkinin dalını toprağa doğru eğip dalını toprağa gömüyorsunuz. Toprağa gömdüğünüz kısım kökleniyor ve yeni bir bitki elde ediliyor. Ama artık yeni yöntem böyle değil. Dala, dala arkadaşlar çuval bağlıyorlar. Toprak çuval. Bitkinin çuvala bağlanan dalından e, arkadaşlar neye doğru? Çuvala doğru kök oluşumu görülüyor. Aşılama nedir? Aşılamada ise birbirine yakın akraba türlerde bir akraba türden diğer akraba türe dal ekleniyor. O dal kesiliyor ve anaç bitkinin üzerine çamurla, çaputla bağlanıyor ve bir bitkiden aynı anda farklı farklı aynı yakın akraba türlere ait meyveler çıkabiliyor. Mesela Akdeniz'deki ağaçların büyük kısmı nedir arkadaşlar? Turunç ağacına aşılanmış E, mandalina ve portakallardır. Öyle düşünelim. Yine ceviz, e, yine e, siirt gibi yerlerde e, meningiç ağacını arkadaşlar mesela nedir? E, siirt fıstığı aşılaması söz konusudur diyoruz. Doku kültürü yöntemiyle üreme nedir? Ekonomik olarak arkadaşlar, ekonomik olarak değeri olan bazı bitkilerin eşeyli veya eşeysiz üremesi zordur. İşte bu bitkilerin e, deney ortamında e, ya da şöyle laboratuvar ortamında yeni bitkiler elde ediliyor. Burada ne oluyor? Bitkinin bölünebilen uç kısımlarından hücre kümeleri alınıyor. Bu hücre kümeleri besi yerinde konuluyor. Besi yerinde bu hücre kümeleri mitoz bölünmelerle arkadaşlar bir hücre kümesine dönüşüyor. Bu hücre kümesine biz kallus diyoruz. Kallus. Oluşan kallusun üzerine hormonlar atılıyor. Özellikle oksin ve giberelin hormonları. O hormonlar atıldıktan sonra bitkide kök ve gövde oluşmaya başlıyor ve yeni bitki elde ediliyor arkadaşlar. Sıralamayı tekrar ediyoruz. Bir bitkinin bölünebilen uç kısımlarından hücreler alınır. Alınan hücreler besi yerine atılır. Besi yerinde hücreler e, bölünmeye başlar. Bölünen hücreler şekilsiz bir kallus oluşturur. Kallusun üzerine hormonlar, oksin ve sitokinin gibi hormonlar eklenerek kök ve gövde oluşumu sağlanır ve bu saksıya konularak bitki üremesi gerçekleşmiş olur. Evet arkadaşlar, eşey üremeyi burada bitirdik. yirmi birinci dersimizde sonuna geldik.